Bir bir düşün, bu gece gül ve su, gül ve suyu, gülün birinde bir güle su karşılaşır ve arkadaş olur. İlk önceleri arkadaşlık olarak devam eder bu durum. Tabii ki zaman lazımdır birbirini tanımak için. Gel zaman git zaman, gül o kadar mutlu olur ki bu arkadaşlıktan ve birlikten, mutluluktan içi içine sığmaz artık. Ve anlar ki suya aşık olmuştur. Hayatında ilk kez aşık olan gül, burcu burcu açar ve etrafa kokular saçar. Suya dönür der ki bir gün, sevgili su, seni sevdiğim için böyle değiştim. Açtım ve etrafa kokular saçtım. Yalnızca seni sevdim diye. Öyle zaman gelir ki artık suda içinde güle karşı bir şey hissetmeye başlar. Zanneder ki güle aşık oldum. Günler ve aylar birbirine kovalar ve gülü sevdiğini zanneden su artık eskisi kadar ilgilenmez gül'e. Gül ise acaba su beni artık sevmiyor mu diye düşünmeye başlar. Çünkü suyun kendisi olan bu ilgisizliği onu üzmeye başlamıştır. İçin için bu suyu sorar kendisine. Bir gün gül suya der ki, biliyor musun ben seni çok seviyorum. Su ben de seni seviyorum der. Aradan zaman geçer ve gül yine suya seni seviyorum der. Su sıradan bir ifade ben de der ama gül bu sözde sevgi hissedemez. Bu sıradanlaşma gittikçe sürer. Ama gül sabırla ben seni çok seviyorum der suya. Ama artık öyle bir durum gelir ki gül etrafı o güzel kokuyu saçamaz ve burcu burcu saçan dalları solmaya başlar. Kendisi toparlar ve son kez suya biliyor musun seni hala çok seviyorum der. Gözyaşları içinde su da bu duruma döner ve yine o bildik ironik ve umursamaz edasıyla üf söyledim ya ben seni seviyorum diye der. Gün gelir gül yataklara düşer. Çok hastalanmıştır. Gül rengi solmuş, çehresi sararmış. Su ise başında bekler gülün yardımcı olabilmek için. Onu çok seven ve sevdiği her fırsatta söyleyen sevgilisi dostuna. Ama bellidir ki artık gül ölecektir.
Ve son kez zorlukla başını döndürerek suya der ki, biliyor musun, ben seni gerçekten seviyorum ve senin bilemediğin kadar sevdiğim, üstelik çok hüzünlenir. Ve su bu durum karşısında son çare olarak bir doktor çağırır. Nedir sorun diye doktora sorar. Doktor muayene eder gülü. Muayeneden sonra şöyle der. Hastanın durumu ümitsiz. Artık elimizden bir şey gelmez. Su merak eder. Kendisini bu kadar çok seven gülün ölümüne sebep olan hastalık nedir diye sorar doktora. Hastalığın der ki sevgili dostum diye. Doktor şöyle bir bakar. Suya der ki, gül bir hastalık yok dostum. Bu gül sadece susuz kalmış. Ölüm onun için der. Ve anlar ki su artık sevgiliye sadece seni seviyorum demek yetmemektedir. Ama artık çok geçtir. Gül ölür artık. Su için içine ağlar, gözlerinde yaşlar. Ama yetmez ki, çünkü kaybettik gülü. Su artık gülünü kaybetti, gözleri yaşarır. Bizler bunun için gözyaşları döküyoruz, sevdiklerimiz için. Bir gün gelir biz de güller ve su gibi olacağız. Sevdiklerimizi tek tek kaybedeceğiz. Gül ağlar, her gün ağlar içine, gözyaşları döker. Anladım ki artık çok geç. Gül artık benim için kalbimdedir.